Günaydın. Bugün Halfeti'ye gidiyorum. Saat şu an yedi buçuk. Saat sekiz buçukta e, tur var. Günübirlik bir tur var. Ona katıldım. Çünkü Halfeti'ye giden başka hiçbir ulaşım yok. Sadece turlar gidiyor. Onlar da şu şekilde sabah sekiz buçukta sizi alıyorlar. E, Halfeti'ye götürüyorlar. Yaklaşık bir saat kadar bir tekne turu yapıyorsunuz. Akşam beş gibi geri Antep'e getiriyorlar. Ama ben şöyle yapacağım. Orada inip e, oradan Urfa'ya geçeceğim. Çünkü Halfeti Urfa ve e, Antep arasında bir şehir. O yüzden buraya geri dönmek mantıksız oluyor. Ama fiyatta indirim yapmıyorlar. Yani gidip gelsen de gitsen de sadece yine yetmiş beş T L bir ücreti var. Zaten tekne turunu aradım ben. Yani o sadece yirmi beş lira. O yüzden buradan ya başka türlü de gidiş olmadığı için bunu tercih ettim. Şimdi tura yetişiyorum. Nasıl öğrendin yüzmeyi anlat.
Nasıl biliyor musun? Bizi suya atıyorlardı.
Ee, anlat.
Biz de kendi kendine öğrendik.
Suya attılar, sen de öyle öğrendin öyle mi?
Belimizi ip bağladılar. Suya atıyorlar. Batınca çekiyorlar.
Öyle mi? Şişe var mıydı şişe?
Efendim?
Şişe var mıydı, sadece ip mi vardı?
Sadece ip.
İp vardı. Kaç?
Tek ucu ellerinde, tek ucu da belimize bağlarlardı. Atarlardı. Biz batınca ipi çekerlerdi.
Rumkale'de mi doğdun sen? Seviyor musun burayı? Kışın nasıl oluyor burası? Yazın çok sıcak belli.
Çok soğuk. Yazın çok sıcak, kışın çok soğuk.
Öyle mi? İyi atla bakalım, hadi seni çekeyim. Çok güzel yüzüyorsun. Bayağı iyi de atlıyorsun. Hadi atla bakalım, seni de çekiyorum.
Tamam, atla sen de hadi.
Dur ben en iyisi olayım.
Tamam, hadi atla bakalım.
Hadi.
Çekiyorum kayıtta. Oo, süper.
Bir, iki, üç.
Abi bu tarafa tut kamerayı. He, tut abi.
Heh, geçtiler. <laughs> Rumkale'ye gelmiş bulunmaktayız. Şu gördüğünüz kısım Rumkale oluyor. Burası yeni yeni yani oluşturulmaya başlamış, restore edilmeye başlamış. Daha da bir şeyler yapılıyor. Şurada bir teras yapılıyor, izleme terası. Galiba karşıya teleferik yapacaklar. Şurada kale var. Eski evler var şurada. Burası da tekneler. Tekneler yirmi beş T L fiyatı. Turla gelirseniz turun içinde oluyor. Tabii siz ekstra olarak sorun. Burası bir baraj, Birecik Barajı. İleride göreceğimiz kısım Halfeti. Barajın suyu gelince şehrin tamamı su altında kalmış.
Tekneden indikten sonra sizi balık yiyebileceğiniz restoranlar karşılıyor. Etrafı gezerken suyun altında bolca ev görmek mümkün. Caminin yarısı sular altında kalmış. Fakat içeri girmeye izin vermiyorlar. Etrafı çitlerle çevrilmiş.
O kadar sıcak ki anlatamam. Bu suyun altında kalan cami değil. Ama bunun da yarısı <laughs> suda. O cami Rumkale'nin diğer tarafında. Şu an Halfeti'deyiz. Halfeti çok güzel şeylerden oluşan bir yer. Ama yukarıya büyük kötü bir otel yapılmış. Bütün manzarayı bozuyor ve hiç şehirle de uyumlu değil. Ee, küçük bir yer. bir iki saat içinde gezilebilecek bir yer. Şöyle gördüğünüz gibi binalar falan su altında kalmış. Manzara çok güzel. Yürünmesi gereken bir yer.
He?
Şimdi Halfeti'den çıktım.
La vallahi Kur'an'a bir sene yolcu kadani yolcu merakır mı bu sizi kara.
Urfa'ya doğru gidiyorum. Küçük dolmuşla.
Bu tarz videoları daha fazla görmek isterseniz Mert Kara Geziyor YouTube kanalını ziyaret edebilirsiniz.